Bugün botoksu oldum. İlk 4 ayda ben kaç kilo veririm?
Neyse orayı silelim.
Diyetisyen ve sporla vedalaşacak mıyım?
Ben hesaplamak istemedim. <laughs> Siz üstüme geldiniz.
Ama ben zorla hesaplattırdım. Bu benim, evet, neyse.
Şöyle.
Efendim yepyeni bir bölümle benim çok tatlı, çok ciciş röportajlarımdan biriyle ama tabii artık çok daha farklı bir bölümdeyiz. Çünkü çok değerli, başımızın tacı doktorlarımız var hepimizin bildiği gibi. Bugün sevgili hocam iç hastalıkları uzmanı Rıdvan Üstüner var. Onun bütün bilgilerini emeceğiz inşallah. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Seyhan Hanım.
Ayaklarınıza sağlık, bütün karizmanızla burada oturmanız beni çok mutlu ediyor.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Özel Aile Hastanesi ve Özel Ataköy Hastanesi'nin katkılarıyla yapıyoruz bu röportajlarımızı. Size onlar vasıtasıyla çok daha rahat ve kolay ulaşabiliyorum. Zaten benim de sürekli tedavi olduğum, her bir doktorunu ayrı ayrı tanıdığım iki özel hastane, iki özel sağlık kurumumuz. Bugün hemen hemen tüm, yani toplumumuzun çoğunu ilgilendiren kilo sorununa değineceğiz.
Evet.
Çok duyuyoruz böyle kibarca obezite nedir falan diyoruz. Obezitenin ne olduğunu öğreneceğiz. Kilo bize kiloyu ne aldırıyor onu öğreneceğiz. Ve ilk ana konumuz şu ki mide botoksu nedir ne değildir?
Evet.
Kimler yaptırabilir, kimler yaptıramaz? Her önüne gelen yaptırabilir mi? Bu botoks mideyi gençleştiriyor mu gibi böyle bir sürü komik sorularım da var. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz, süperiz. Bu sıcak İstanbul günlerinde gayet iyiyiz.
İyi gördüm sizi. Ne kadar güzel.
Şimdi obeziteyle başlayalım mı?
Lütfen.
Obezite nedir? Bize onunla başlarsak ve neden obezleşiyoruz?
Evet.
Böyle kısaca anlatırsanız çok mutlu olacağım.
Tabii ki. Şimdi obezite vücuttaki yağ kitlesinin artışı olarak tarif ediyoruz. Ve gerçekten bu son pandemi süreciyle beraber artık dünyanın da ikinci gündem maddesi olmaya başladı. Çünkü obezite ile beraber hem yaşam konforumuz da bozulmaya başladı ve beraberinde birçok hastalıkları da ne yazık ki gelecekte yüz göz olmaya başlayacağız. Öyle görünüyor. O yüzden gerçekten çok güzel bir konu belirlediniz. Bu çünkü bundan sonraki süreçte nasıl pandemi gündemimizden çıkmıyorsa obezite de kesinlikle gündemimizde olması gereken ve geleceğimizi ciddi şekilde etkileyen bir artık hastalık olarak kabul ediyoruz. Şimdi tabii obezite niye oluşuyor? Nedeni ne? Şu an neyi yaşıyoruz?
Çok yiyoruz.
Aynen. Malum tabii gelişmekte olan ve gelişmiş olan ülkelerin ortak sorunu olmaya başladı. Bunun da dediğiniz gibi en önemli nedenlerinden bir tanesi dengesiz kalori tüketimi. Bizim sonuçta durağan bir yaşantımız var. Artık yaşam sürecimiz normal eskisi gibi tarım Uğraştığımız ya da çok hareketli bir yaşam tarzımız yok. Genelde masa başı iş yapıyoruz. Plazalarda oturmaya başladık.
Televizyonun karşısında oturuyoruz.
Televizyon aynen öyle. Yani her türlü gelişme ve mevcut teknolojik şeyler bizi kesinlikle masa başına itti ve biz masa başı çalışmaya başladık. Bu masa başı çalışmanın getirdiği tabii bir takım dezavantajlar var. Hareket kabiliyetimiz yok. Dolayısıyla tükettiğimiz kalori miktarı azaldı.
Abur cubur seviyoruz.
Ama
Zararlı şeyler yiyoruz.
kesinlikle öyle.
Eve sürekli paket servis söylüyoruz.
Ne yazık ki öyle.
Gelsin dürümler, gitsin ciğer ekmek sandviçler, gelsin tostlar, gitsin pizzalar.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Ne yazık ki öyle. Biz artık masa başında siparişler vermeye başladık ve her şey dediğiniz gibi ayağımıza gelmeye başladı. Gerçekten sıkıntılı bir süreç. Yani ben aslında
Yani obezite bir hastalık. Ben yine bir toparlıyorum.
kesinlikle,
Obezite bir hastalık. Kilo bir hastalık. Ben doğru algıladım değil mi?
kesinlikle öyle. Hem hastalık hem de hep söylüyorum, eğer sağlıklı bir gelecek yaşamak istiyorsa kesinlikle şimdiden bizim gündemimize almamız lazım bu sorunu. Bakın sadece bireysel anlamda değil, toplumsal bazda da bu çok, çok ciddi bir sorun olmaya başladı. Çünkü sağlık sistemini de etkileyecek bir boyuta gelmeye başladı. Normalde %30'larda olan obezite sıklığı şu anda yavaş yavaş %50'lere çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu hem genel anlamda toplumsal bazda hem bireysel anlamda da bizim kesinlikle gündemimize almamız gereken bir konu.
O zaman Sağlık Bakanlığı'na burada büyük iş düşüyor.
Kesinlikle öyle. Sadece Sağlık Bakanlığı değil, bence kesinlikle tüm basın yayın organlarının da bu noktada mutlaka yayınlarına biraz daha dikkat etmeleri, bu noktada halkı bilinçlendirecek bir takım programlar yapmalarını öneririm.
Peki hocam, mide botoksuna geçiyorum çok kısa hemen bu sorudan sonra. Ama obezite tedavisinde ne yapmalıyız? Bu benim için önemli bir soru. Onu bizi aydınlatırsanız sevineceğim.
Şimdi tabii burada da aslında bir basamak tedavisi uyguluyoruz. Kesinlikle öncelikle hastalardan ya da genel olarak hepimizde istediğimiz şey sağlıklı ve dengeli beslenmeyle bu işi çözümleme. Eğer ki biz beslenme ve egzersizle bu süreci çözemiyorsak ve bu noktada yardımcı bir tedavi yöntemi arzu ediyorsak o zaman mide botoksunu öneriyoruz.
Öneriyorsunuz.
Kesinlikle. Şöyle mide botoksu tabii
Geçtik mi mide botoksunu hocam?
şöyle geçmeli mi?
Hızlıca geçtik mi? Geçelim hocam.
Geç.
Merak ediyorum.
<laughs> Şöyle tabii ki obezitenin artık gerçekten herkes farkında. Nasıl büyük bir problem olduğunu farkında. Bunun çözüm yollarını aslında herkes arayışı içinde. Ve inanın diyetisyenlerde gitmemizin, bu problemi genel anlamda sürekli gündemimizde tutmamızın en önemli nedeni bu işin ne kadar önemli olduğunu farkına varmamız.
Evet.
Dolayısıyla burada da bizim diyet ve egzersizle çözemediğimiz problemimizi yardımcı bir yöntem olarak mide botoksu ve mide balonu işlemlerini uyguluyoruz. Mide botoksunda da Şey şu, mantık şu. Biz mide duvarına öncelikle bir kere hasta geldiği zaman hastanın mevcut kilo alımını tetikleyen herhangi bir metabolik bir problemin olup olmadığını, kilo alımını tetikleyen hormon bozukluğu var mı yok mu, bunları irdeliyoruz. İrdeledikten ve buna sebep olacak olan bir neden varsa zaten ona yönelik bir tedavi veriyoruz. Aynı zamanda sürekli hastalarımızdan mutlaka diyet ve egzersizi öneriyoruz. Bu süreçte bununla çözemediğimiz durumda o zaman mide botoksuna geçiyoruz.
Geçiyoruz. Peki mide botoksu tam olarak ne? Hani hep duyuyoruz ama mide botoksu ne? Yani gerçekten normal botoks gibi bir şey mi?
Evet, dediğiniz gibi kesinlikle haklısınız.
Çok önemli bu. Ünlüler arasında çok moda bu arada ama hani elimde çok özel bilgiler var. Ya Seyhan niye söyledin olacak. Yani o kadar çok yaptıran var ki ünlüler arasında.
Kesinlikle haklısınız. Şöyle, mide botoksu uygulanan botoks her yerde aynı. Yüzde de uyguladığımız botoks aynı. Mideye de uyguladığımız botoks aynı botoks.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Yani bu mide botoksunu yaptıran Ajda Pekkan gibi gezebilecek mi? <laughs>
Tabii dediğim gibi yani buradaki genel etki mekanizması aynı. Yüzde de uygulandığı zaman, midede de uygulandığı zaman aynı.
Evet.
Yaptığı şey şu. Biz tabii mide açısından düşündüğümüz zaman biz öncelikle hastayı değerlendirdik. Uygun bir aday olduğunu gördük.
Dedik. Hı.
Ardından biz bunu gayet konforlu bir ortamda endoskopi odasında ve sedasyon altında yapıyoruz bu işlemi. Kesinlikle herhangi bir ağrı sızı yok. Bu ameliyat yöntemi değil.
Evet.
Onu tekrar özellikle üstüne basa basa söylüyoruz. Ve endoskopi ile öncelikle midede herhangi bir problem olup olmadığını irdeliyoruz. Mide botoksuna mani olabilecek bir patoloji yoksa o zaman mide botoksu işlemine geçiyoruz. Mide botoksunda işlem yaklaşık 10-15 dakika süren bir işlem. Ve dediğim gibi botoksta da mide duvarına botoks enjekte ederek bizim yapmak istediğimiz şey, şimdi mide esnek bir yapıya sahip ve genişleyebilme kabiliyetine sahip. Bizde de sonuçta mide kapasitesi genişlediği için, bizim yanlış beslenmeden dolayı mide kapasitemiz çok genişlediği için çabuk tokluk hissi duyamıyoruz. Yiyoruz ama doyamıyoruz. Bizim mide botoksunda yaptığımız işlemle mide duvarına botoks enjekte ederek o elastikiyeti ortadan kaldırıyoruz ve genişleyebilme kabiliyetini ortadan kaldırıyoruz. Dolayısıyla genişleyemeden mide erken tokluk hissine neden oluyor. Dolayısıyla bizim daha önce doymadığımız porsiyonlar aslında sonradan çok küçük porsiyonlarla doymaya başlıyor.
Doyuruyor. Ama gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi izleyicilerimizle paylaşayım. Şimdi diyelim ki şuradaki bir kırışıklığı açmak istiyor doktorlar. Şuraya ya bir tane ya iki tane böyle iğneyle giriyor çıkıyor ve orayı açıyor.
Evet.
Kaç kere dokunuyorsunuz mide duvarına? Onu çok merak ediyorum.
Şöyle mide duvarına tabii.
Benim gibi bir hasta mesela geldi. Ben 1.79 boyundayım ve şu an 93 kiloyum.
Evet.
Benim gibi bir hastanın mide duvarına ne kadar dokunursunuz?
Şimdi şöyle tabii midenin genel hacmine de bağlı bizim dokunuşlarımız. Midenin kişiden kişiye değişiyor.
O anda mı görüyorsunuz onu?
Tabii ki o anda görüyoruz ve o kişinin mide hacmine bağlı olarak kaç dokunuş yapacağımız, nerelere ne kadar enjekte edeceğimizi ondan sonra belirliyoruz. Ki bireyden bireye değişiyor ama yaklaşık 20-30 kere bir dokunuş var.
Tahmini. Yani bir yüze kaç dokunuş oluyor bilmiyorum çünkü şu kırışıklıklar var, bunlar var, şunlar var, bir dakika. Şurası var. Yüzden fazla botoks gider mi hocam?
Tabii şöyle <laughs> branş olarak tabii yüze ne kadar dokunuluyor açıkçası <laughs> plastik cerrah doktoru değilim ama <laughs> onu tabii plastik cerrah doktorlarımızla görüşmek lazım ama tabii bizim mide ile ilgili öncelikle benim branş itibariyle ben dahiliye uzmanıyım.
Ben niye yüzle kıyaslıyorsam?
Aynı zamanda endoskopi sertifikam var ve bundan dolayı da biz endoskopi işlemleri de yapıyoruz. Ve endoskopi ile biz mide duvarına yaklaşık dediğim gibi 20-30 dokunuş yapabiliyoruz.
20-30 kere dokunuyorsunuz. Peki mide botoksu sonrası hastanede kalıyor muyum?
Şöyle mide botoksu dediğim gibi gerçekten konforlu yapılıyor. Herhangi bir ağrı sızı yok. İşlem 10-15 dakika süren bir işlem ve ardından hasta sedasyondan uyanana kadar ki bu yaklaşık bir 15-20 dakikalık bir süreç. Yani yaklaşık maksimum yarım saat gözetim altında tutuyoruz hastayı ve yarım saatlik bir süreçten sonra hastayı taburcu edebiliyoruz ve kesinlikle
Hiçbir şekilde duymuyorum. Çünkü sedasyon, yani böyle hafif bir uyku halindeyim. Doğru mu söylüyorum?
aynen öyle. Zaten bir şey hissetmiyorsunuz işlem sırasında, sonrasında da bir şey hissetmiyorsunuz. Ardından normal gündelik iyi tarafı şu. Normal gündelik yaşantınıza devam edebiliyorsunuz. Yani bize ayrılması gereken süreç maksimum 1 saatlik bir süreçte hastanın işlemlerini görüyoruz ve normal gündelik yaşantısına ya da ritmine geri dönebiliyor.
Süper. Tokluk hissi oluşuyor. Başka bir etkisi var mı?
Tabii olmaz mı? Sonuçta mide genişleme kabiliyeti ortadan kalktığı için bir, daha düşük porsiyonlarla, daha küçük porsiyonlarla doyması sağlanıyor. İki, kasılma kabiliyetini ortadan kaldırdığımız için yediği zaman mide geç boşalıyor. Geç boşaldığı için de uzun süre bir tokluk hissi veriyor. Bu tabii acıkma da olmuyor.
Acıkma olmuyor.
Ondan dolayı gerçekten sonuç aldığımız bir yöntem.
Peki hocam etki ne kadar devam ediyor? Beni bugün yaptınız mide botoksunu, geldim sizinle çekime başladım. Artık hayatıma döndüm.
Evet.
Ama bu ne kadar sürecek? Ne kadar sonra yeniden yaptıracağım?
Şimdi yaklaşık botoksun etki süresi 4-5 ay.
İşlemden 6 ay sonra tekrar botoks işlemi uygulanabilir.
Süper. Ya da kaç kilo vermek istediğime göre mi değişir?
Şöyle tabii burada hastanın mide botoksuna ya da mide balonuna uygunluğunu kişinin vücut kitle indeksiyle belirliyoruz. Eğer kişinin arzuladığı kilo kaybı azsa ki
Hocam hesaplayalım benimkini. Olur mu?
şimdi şöyle bu hesap makinesiyle ancak çözmem lazım.
Hem de bu hesabı öğrenelim. Hesap makinesi de var hocam. Buyurun. Buyurun hocam. Burada kendimi ve kilomu ortaya atmaya hazırım hocam. Az önce de söyledim zaten. Yani bir kadının yaşı ve kilosu aslında sorulmaz. Yani ama ben söylüyorum, itiraf.
Kilo kaç demiştiniz?
Hocam yani işte 93 falan.
Boy?
1.79. Çok merak ediyorum. Birazdan bakalım hocam bize nasıl rakamlar çıkaracak. Yani benim kaç kilo vermem lazım ve benim gibi bir hasta ne kadar kilo verir mide botoksuyla?
Şimdi sizin vücut kitle indeksiniz yaklaşık 30. Bizim vücut kitle indeksinin 25'in üzerinde olması bizim vücut kitle indeksini kilogramı metrekarenin bölünmesiyle buluyoruz.
Tamam, ne yaptınız?
Kiloyu
Kiloyu.
boyunuzun metrekaresine bölerek buluyoruz ve yaklaşık şu anda vücut kitle indeksiniz 30 gibi.
Tamam.
Şimdi 25'in üstünü biz obez olarak kabul ediyoruz.
Uygun muyum? Obezim hocam. Yani bunu direkt yüzüme söylemeniz hoş olmasa da obezim, evet.
Şimdi 30 ama ben hesaplamak istemedim. <laughs> Siz üstüme geldiniz.
Ama ben zorla hesaplattırdım. Bu benim, evet, neyse.
Şöyle
Uygun bir atasözü var ama söylemeyeyim.
kilolu diyelim. Kilolu diyelim. Obez demeyelim de.
Biraz kilo. Obez dediniz ama hocam az önce ve kayıtlı.
Neyse orayı silelim. Şimdi şöyle.
Silmeyeceğiz hocam. Büyük ihtimalle yayınlanacak.
Şöyle. Şimdi tabii bizim arzuladığımız gerçekten vücut kitle indeksi 25'in üstündesiniz.
Tamam. Sizin arzuladığınız hasta ben miyim?
25'in tabii ki kesinlikle sizsiniz. Uygun hasta da sizsiniz. Çünkü 25-30 arası gerçekten bu botoks
Peki. Hocam herkes gülüyor. Bütün kameramanlar.
için gerçekten uygun bir adaysınız.
Tamam hocam, geldim. Bugün botoksu oldum. İlk 4 ayda ben kaç kilo veririm?
Şimdi
Tahmini bir şey söyleyin hocam. Obez dediniz, bari bir rakam da verin.
şöyle değil mi? Aynen öyle. Şimdi şöyle, bizim yaptığımız şeyler yardımcı yöntemler. Ne demek o? Sadece bu işlemle size tamamen kilo verdiremeyiz. Bunun yanında kesinlikle beslenmenize dikkat etmemiz yine gerekiyor.
Yardımcı olun. Evet.
Tamam, biz mide kapasitenizi küçülttük ama siz yine yüksek kalorili beslenmeye devam ettiniz. Hareket kabiliyetiniz yine az. Kesinlikle sonuç elde edemezsiniz. Bizim buradaki takip sürecimiz şu. Biz burada mide botoksunu uyguladıktan sonra diyet uzmanımızla bir programa alıyoruz hastamızı.
Tamam.
Sizi de mesela böyle bir süreci takip edersek botoks işlemi sonrası diyetisyenimizle sizi bir programa alacağız. Bir diyet programı alacağız ve o diyet programı doğrultusunda hedeflediğimiz şey şu: 4-6 ay içinde bir 10 veya 15 kilo verdirmek gibi.
Verir miyim ilk 4 ayda hocam?
Verirsiniz. Niye vermiyorsunuz?
Peki ilk 10 kiloyu versem obezlikten çıkıyor muyum? Bir daha hesaplar mısınız?
Çıkarsınız. Çıkarsınız.
Hesaplamaya gerek var mı?
Gerek yok.
Peki hocam, en azından buradan mutlu oldum.
Çünkü biraz önce
<laughs>
Yok, çıkarsınız.
Peki hocam, bir ameliyat değil değil mi mide botoksu? Bunu sizden kesin bir dille öğrenmem lazım.
Şimdi tabii dediğiniz gibi insanlar gerçekten ameliyat deyince haliyle korkutucu bir ismi de biraz korkutuyor.
Evet.
Kesinlikle bizim yaptığımız işlem cerrahi bir işlem değil. Kesinlikle ameliyat işlemi değil. Ve botoks işlemi kesinlikle konforlu yapılan bir işlem.
Sosyal medyadan gelen bir sorun var. Onunla da mide botoksu konusunu eğer sizin eklemek istedikleriniz yoksa kapatıyorum. Bir takipçim bana demiş ki kesinlikle mide botoksu yaptırdıktan sonra diyetisyenle yol arkadaşlığı yapmaya devam edecek miyim? Yoksa ben zaten botoks yaptırdım diyerek diyetisyen ve sporla vedalaşacak mıyım?
Bakın, diyet ve egzersiz aslında bizim hayatımızın olmazsa olmaz unsuru. Şunu hep söylüyorum, hastalarıma da söylüyorum. Şu anda yaşadığımız şey, bakın bir hastalıkla yüzleşiyoruz. Bunun bir nedeni olmalı ve var. Nedeni ne? Bir, doğru beslenmiyoruz, sağlıklı ve dengeli beslenmiyoruz. Dolayısıyla biz bundan sonraki sürecimizi eğer bu yaptığımız işlemlerle disiplinize edebilir, doğru ve sağlıklı bir beslenmeye geçebilirsek kesinlikle bu hem obeziteden kurtulmuş oluruz hem gelecekle ilgili de daha sağlıklı bir yaşam sürdürmüş oluruz.
Ama mide botoksu yaptırdığımızda diyetisyene ve spora veda etmiyoruz.
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle beslenmemize.
Bilakis kanki oluyoruz.
Kesinlikle öyle.
Bu daha doğruydu değil mi?
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten benim bile bilmediğim bilgilerdi. Efendim mide botoksunu konuştuk sevgili Rıdvan Üstüner hocamızla. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve videoları takip etmeyi de unutmayın tabii ki. Görüşmek üzere.